Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısal Canlarım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Serhat. Arkadaşlarım bugün sizlere APOTEMİ yayınlarının paragraf soru bankasının incelemesini yapacağım. Kapağında gördüğünüz üzere TYT, AYT, KPSS, ALES, DGS ve MSÜ yazılan herkes için bir uygun soru bankası. APOTEMİ ile sınava hazırsın. Yeni nesil sorular, güncel ve bilimsel metinlerle donatılmış özgün sorular var. Tamamı çözümlü arkadaşlarım. İsterseniz şöyle bir içeriğine bakalım. Arkadaşlar ben burada bir sarı kalemle çizdiğim bir yer var. Orayı size okumak istiyorum direkt ben. Kitabın konu anlatımı dışında yer alan hatırlatma tabloları, anahtar kelime sözcüğü ve ÖSYM analiz tablosu ile sınava yönelik hazırlığınız güçlendirmeye çalışıldı. Bu kitabı bitirdiğinizde 77 örnek soru, 10 açıklama sorusu, 40 adet testte 313 soru, 4 adet karma testte 44 soru, 10 denemede 200 soru olmak üzere toplamda 644 özgün paragraf sorusu çözmüş olacaksınız. Sonrasında arkadaşlarım içindekiler kısmına baktığımız zaman 4 bölümden oluşuyor arkadaşlarım. Bunlar neler? Birinci bölümde paragraf anlatım biçimleri, ikinci bölümde paragrafta konu ve ana düşünce, üçüncü bölüm paragrafta yapı, dördüncü bölüm paragrafta yardımcı düşünce. Bu bölümlerden sonra arkadaşlarım karma güçlendirme testleri ve maraton paragraf denemeleriyle kitabı sonlandırıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım isterseniz içeriğine bakalım. Burada arkadaşlarım paragraf sorularını geçen sözlerin anlamları var. Sonrasında ÖSYM analiz tablosu var arkadaşlarım. 2019, 2018, 2019, 2020 ve 2021 arkadaşlar. Sonrasında burada toplam sözcük sayısı, toplam soru sayısı ve soru başına ortalama sözcük sayısı ile ilgili bir ÖSYM analiz tablosu var. Bu da arkadaşlarım sizler için faydalı olacaktır. Daha sonra arkadaşlarım bize burada ilk başta paragrafta anlatım biçimlerinden öncesinde bize böyle bir anlatım biçimlerine biraz böyle cümleler vermiş ve bu cümlelerin hangi anlatım biçimine örnek olduğunu göstermiş arkadaşlar. Sonrasında birinci adım arkadaşlarım paragrafta anlatım biçimleri. Burada konu anlatımı mevcut. Her konu betimlemeyle başlamış arkadaşlarım. Sonra örnek bir soru çözümü var. Arkasından yine örnek var arkadaşlarım. Bu şekilde arkadaşlarım adım adım gidiyor. Bize konu anlatımı yapıyor. Örnek soru çözümlerinde yer vermiş kitapta. İçeriği bu şekilde arkadaşlarım gördüğünüz üzere. Adım adım anlatan bir test. Soru bankası olmuş. Sonrasında adım pekiştirme testleri mevcut. Orta ve zor seviye soru bankası arayanlar için güzel bir tercih olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlarım çıkmış sorulara yer vermiş. Yine arkadaşlarım adım pekiştirme testleri, konu ve düşünce, ana düşüncenin kısmının. İçerik arkadaşlarım bu şekilde ÖSYM metinlerine uygun hazırlanmış testler var. Sonrasında arkadaşlarım paragrafta yapı. Hata yapma diyor arkadaşlarım. Burada mesela seçeneklerde Roma rakamları sıralama verebilir. Birinci cümle okup daha cevabı zannetmeyiniz şeklinde. Burada ÖSYM'nin mesela yaptığı oyunlar falan var. Onları söylüyor bizlere testlerde.
İçerik gördüğünüz gibi arkadaşlar ÖSYM'nin sormuş olduğu soru tarzları üzerinden hazırlanmış bir soru bankası. Konu anlatımları, örnek soru çözümleri ve güçlendirme testleri mevcut. Metinler olsun, soruların uzunluğu olsun tamamı ÖSYM ayarında hazırlanmış sorular. Dördüncü bölüm paragrafta yardım düşünce arkadaşlar. Zaten arkadaşlar içindekileri kısmı görüyorsunuz. Zaten APOTEMİ yayınları herkes matematik kısmına daha çok önem veriyor. Mesela arkadaşlar burada paragrafta soruları çözerken şunlara dikkat etmelisiniz diye bir bölüm var. Bunları arkadaşlarım aldığınız zaman siz okursunuz veya bir işte kitap evlerinde incelersiniz. Burası arkadaşlarım karma güçlendirme testleri. Bütün kazanımların ortak olduğu bir test arkadaşlar. 44 sorudan oluştuğunu söylemiştik sizlere. Sonrasında 200 sorudan oluşan maraton paragraf denemeleri var arkadaşlarım. 10 deneme var. Buradan da doğru yaptığınız, yanlış yaptığınız, netinizi, sürenizi buraya yazabilirsiniz. Bir paragraf soru bankasının arkasında arkadaşlarım böyle denemeler olması çok güzel bir şey. Şu an yeni yeni artık paragraf soru bankalarında bunları görüyoruz. Ve arkadaşlarım şunları sizlere söylemek isterim. Biz çoğu arkadaşlarımıza bunu öneriyoruz. Haftanın 5 günü paragraf soru çözmesini ve cumartesi pazarda arkadaşlarım paragraf denemesi çözmesini tavsiye ediyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız için sizler de bunları uygulayabilirsiniz ve netlerinizde artışı görebileceksiniz. Arkadaşlar içerisi bu şekilde. APOTEMİ yayınları gerçekten güzel hazırlanmış bir soru bankası yazmış. Ve arkadaşlar cevap anahtarı da arka tarafta. Tamam arkadaşlar, video çözümünü yeni nesil sorular var. Özel çözüm yöntemleri ve kavratıcı örnek ile sunulan özgün konu anlatımı, yeni nesil sorularla donatılmış adım pekiştirme testleri, adım güçlendirme testleri ve maraton testleri ile kapsamlı paragraf konu anlatımı soru bankası arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlere APOTEMİ yayınlarının paragraf konu anlatımı soru bankası incelemesini yaptık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. TYT, AYT, KPSS, ALES, DGS, MSÜ hazırlanan arkadaşlarımız için de orta ve zor seviye soru bankası arayanlar için de APOTEMİ yayınlarını gönül rahatlığıyla öneririm. Arkadaşlarım sizlere faydalı olduysa eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi seyirler diliyorum.